Abi çok hızlı konuşuyorum ya. Şu çektiğim videoya bakacağım. Sonra pandemi dönemindeki alışverişi.
Şöyle söyle. Pandemi dönemi geldiği için kızlar.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Merhaba arkadaşlar. Markalardan gelen kargoları açmak çok isterdim. Ama bana markalardan kargo gelmiyor. Ürün de gelmiyor. <laughs> Para verip alıyorum. Neyse. O günler de gelecek ve sizi unutmayacağım. Bunu bilin, tamam mı? O günler de gelecek ve bu Betül ablanız, bu Betül kardeşiniz sizi unutmayacak. Hadi sizinle birlikte nasıl bunları çok uygun fiyata aldığımı anlatayım. Biz kızlar genel olarak alışveriş yapmayı çok seviyoruz. Hele ki bu pandemi sürecinde evdeyiz ve sürekli alışverişe sardık. Yani alışverişe sarınca çok sarıyorsun ve bunun bir sonu yok maalesef. Gardırobumuzun da çoğu dolu. Yani hepimizin gardırobu da gayet versen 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 bir yere kadar. Bir de öğrenciyiz. Bir şeyleri veriyorsun, yeni almak istiyorsun, alamıyorsun. Mesleğin elinde olsa bile giyim sonu olmayan bir kısır döngü maalesef. Şu da var. Hadi montlar 500-600 lira tamam. Ya tunik ya, üstümüze giydiğimiz tunik yani. 200 liradan aşağı bir şey yok. 150 liradan aşağı hiçbir şey yok. Olanlar da o kadar naylon ki nefes aldı. O yüzden ben uygulama buldum dediğim gibi. Uygulama şöyle, ikinci el ürünler satılıyor. Ama bu uygulamalarda şu da çok güzel. Bazı butikler uygun fiyata ürünleri koyuyor. Mesela etiketli ürünleri de alabiliyorsunuz. Benim aldığım bazı ürünler etiketli oluyor. Bazıları ise çok temiz kullanılmış oluyor. Ben de bazen kıyafetlerimi satıyorum. Çünkü kıyafetlerimizde şöyle bir durum oluyor. Hepimizin başına gelen bir şey biliyorum. Bir hevesle mesela bir kıyafeti alıyorsun. Giyiyorsun bir ya da iki kere. Hadi üç kere olsun. Daha sonra içini ısınmadığı için ya da onun içinde rahat hissetmediğin için o kıyafeti daha giyemiyorsun. Yani versen veremiyorsun. Dolabında kalsa giyemiyorsun. O yüzden bu uygulamalar bir şekilde dönüşüm için çok ideal oluyor. Dolabınızı yenilemek istersiniz ya da işte yeni ürün almak istersiniz, kıyafet almak istersiniz. Atıyorsun ve bu senin yararına oluyor. Bu şekilde yani biraz karışık anlattım. Umarım anlatabilmişimdir. Size birazdan dolap uygulamasını nasıl indirdiğimi, işte nasıl iyi ürünler alınabileceğini göstereceğim. Evet millet, şimdi Play Store'a ya da Apple Store'a dolap uygulamasını arattırıyoruz. Zaten en başta çıkıyor. Bakın onu indiriyoruz. İkinci çıkan da Gardrops. O da gayet faydalı bir uygulama ama ben dolaba çok daha alıştığım için onu daha çok kullanıyorum. Şimdi ben size bunun sistematiğini göstereceğim. Uygun fiyata etiketli ürün nasıl alınabilir? Bunları filtreleyeceğim. Uygulamayı indikten sonra açacağız. Uygulamamız indi. Şimdi aça tıkladık. Aça tıkladığında sana giriş yap diyor. Kaydol ya da diyor. Ben de <laughs> hala Facebook var arkadaşlar. Direkt oradan giriş yapıyorum. <laughs> Evet. Ya da maille ya da Apple <laughs> <laughs> Her neyse, biraz ciddi olalım şimdi. Mesela ben ne istiyorum? Etek almak istiyorum. Etek arama butonuna basıyorum. Filtrelemede şöyle yapıyorum. Filtrelemeye tıklıyorum. Burada işte kategoriler, marka, renk, durum, fiyat var. Ben durum olarak etiketli bir ürün istiyorsam etiketliye tıklıyorum. Etiketli yaptıktan sonra zaten bir filtreleme oluyor ve beden seçeneği var. İşte M, L, X large, bunların üçüne tıklıyorum. Bazen kalıp dar ya da geniş olabiliyor. Genelde large beden giyiyorum. Daha sonra filtreliyorum bu şekilde ve ürünler karşıma sıralı bir şekilde çıkıyor. Ha bir de son olarak şöyle yaptım ben. En düşük işte 30 lira, en yüksek 70 lira aralığında yaptım ki yani iyice çer çöp karşıma çıkmasın ya da çok pahalı kıyafetler karşıma çıkmasın diye. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir sürü etek çıktı. İsterseniz renk filtrelemesi de yapabilirsiniz. Renk filtrelemesi yaptığınızda sadece o renktekiler çıkacak. Şöyle aşağılara doğru bakarken mesela bir etek dikkatimi çekiyor. Eteğe giriyorum, satıcısına giriyorum. 7 satış yapmış. Sattığı ürünlere buradan bakıp onların değerlendirmesine de bakabilirim. Ona göre hani buradan ürün almalı mıyım, almamalı mıyım yorumlara göre yapabiliriz. Şimdi değerlendirmelere girdim. Mesela işte burada 4 yıldız vermişler, 5 yıldız vermişler, 4 yıldız vermişler. Yani alınabilir ama çok da bir şey bekleme. Yani fotoğraf neyse o, zaten fiyat çok uygun. Bakın burada teklif de verebiliyorsun. 23-26 lira, 29 lira ya da kendini de belirleyebiliyorsun, altta var. Burada şey de bakabilirsiniz. Eteğin bilgilendirmesi oluyor. Yorumlarda genelde işte kumaşı nasıl, bedeni nasıl vesaire diyorlar. Oralara bakarsanız daha alacağınız üründen haberdar olabilirsiniz. Daha sonra direkt ürünü al derseniz orada etiketli fiyatı alıyorsunuz. Ekstra bir kargo ödemesi oluyor. Bu şekilde alışverişinizi tamamlayabilirsiniz kızlar. Bu arada bazı butiklerin dolapta kendi hesapları var arkadaşlar. Ufak deformeleri olan ya da çekimlerde kullandıkları ürünleri buraya koyuyorlar. Tabii haliyle çok daha uygun fiyatı oluyor. Mesela burada Fahhar'ın hesabına bakıyoruz. Fahhar'da bir mont gördük. Mont aslında sapasağlam. Sadece ip deformesi olduğu için fiyatı çok daha uygun. Normalde kullandığınız bir marka varsa markanın sadece ismini yazdığınızda da birden fazla ürün karşınıza çıkacaktır. Mesela ben Özsarıçam yazdım ve gördüğünüz gibi birden fazla ürün karşıma çıktı. Bu pantolona bir bakalım. LB'den bir pantolon. Pantolona bakmışken de sayfanın değerlendirmelerine bakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi 21 tane değerlendirme var ve ortalaması 5 yıldız. Yani bu sayfadan hiç değerlendirme yapılmayan bir sayfaya göre alışveriş yapmak çok daha iç rahatlatıcı. Bu da ufak bir öneri olsun. Bakın şimdi biraz gezinirken burada bir tunik görüyorum ve favoriye ekliyorum. Favoriye eklediğim anda dolap bendeki potansiyeli gördüğü için kargo bedava kuponu veriyor. Bu kuponu kaydediyorum. Belki daha sonra kullanırım diye.
Bakın burada bir sürü farklı sayfa var. Bu sayfaya bakıyoruz değerlendirmesine. O kadar fazla satış yapmış ve değerlendirmeleri gayet güzel. Bakın 400 küsür tane satış yapmış. Fiyatları da dışarıdaki ürünlere göre gayet güzel bir butik. Yine hemen bir kargo bedava, kargo bedava, hemen bir teşvik. Böyle sayfalarda bulmak mümkün arkadaşlar. Beğendiğiniz bütün ürünleri favoriye ekleyebilirsiniz. Favoriye eklediğinizde direkt kendi sayfanızdaki favoriler kısmına kaydoluyor. Bu ürünleri istediğiniz zaman bakabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Ürünleri kendi aralarında karşılaştırabilirsiniz. Bu açıdan epey avantajlı. Bakın benim sayfamda favoriler kısmında eklediğim ürünleri görüyorsunuz. Şimdi sizinle birlikte neler aldığımı göstereceğim arkadaşlar. Hangisinden başlayayım? Zehra hangisinden başlayayım? Çok yok zaten. Hangisinden başlayayım?
Bilmem, hepsi de güzel.
Yalnız Zehra ilgilenmiyor bile benimle. Gel buraya. Hangisini açayım?
Abla, ben şunu merak ediyorum.
Şunu mu? Tamam, ilk önce Moda Nisa'dan aldığımı açayım.
Hı.
Ben bunları azıcık açtım, renklerine falan baktım ama siz sanki hiç açmamışsınız. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar, uygun fiyatlı Moda Nisa'dan alışveriş yapabilirsiniz. Özellikle internetten kıyafet alırken şuna dikkat edin. Dar kalıp olmasın, geniş kalıp olsun. Geniş kalıp bence hem daha dökümlü güzel duruyor, hem de aldığında olup olmama sıkıntısı olmuyor. Moda Nisa'dan bir tane şöyle gri renk, açık gri renk, bayağı uzun bir tunik aldım. Kap da denilebilir ama eşofman kumaşı. Oo, çok uzunmuş. Değil mi Zehra? <laughs> Nasıl göstereceğim? Çok uzun. Ha, ters tutuyorum. Saf gibi gel. Bakın şu şekilde.
Abla kafan görünmüyor. Heh, evet şimdi.
<laughs> Bu bayağı uzun arkadaşlar. Böyle pantolonla falan rahat giyilebilecek bir şey.
Görünüyor ama üst.
Gayet salaş, bol olduğu için giymek çok kolay olacak. Kombinlemek de çok kolay olacak. Bu ara altlı üst takım almayı çok istiyorum ve seviyorum. Çünkü altlı üst takım alınca hani pantolon ne giyeceğim, yok etek ne giyeceğim muhabbeti olmuyor. Bakalım. Bu da Moda Nisa'dan yine aldığım ikinci ürün. Heh. Şöyle bir pantolonu var. Beli lastikli tabii ki de. Öteki türlü riskli oluyor biraz. Böyle bol kesim geliyor paçası. Şöyle bir sivit aldım. Bunda da şu kenarları <laughs> çıt çıtlı olabilecek şekilde aldım. Yine riske atmamak için. Herkesin beden ölçüsü farklı maalesef. Benim de bazen altlardan kasıyor. Bunlara ne kadar verdim biliyor musunuz? Söylüyorum, hazır mısınız? Neredeyse tam boy eşofman üstünü sadece 70 liraya almışım. 69 liraya almışım. İkili eşofman takımını 120 liraya almışım. Yani normalde bir tunik fiyatına ikili altlı üstlü Eşofman takımı aldım arkadaşlar şu şekilde. Gayet de kullanışlı yani her yere giderken giyersin. Siyah da giyebilirsin. Benim her şeyim o kadar çok siyah ki dedim. Artık Betül kendini aş. Farklı renk. Dolap uygulamasından aldıklarımı göstereceğim. <laughs> Ben böyle krem ve gri renk, işte açık soft renklere biraz merak saldım. Bu aldığım da aynı şekilde bej rengi diyebilirim. Bakın o da geniş bir sivit. Ops, şu şekilde kızlar. Mesela bu aldığım da etiketli. Bunun kumaşı da birazcık daha kalın. Yani üzerine yelek giyip kullanabileceğim bir şey. Yine dolaptan aldığım bir kıyafete bakıyoruz. Bunu da açtım çünkü merak ettim. Arkadaşlar bu da, bunu ikinci el aldım. Ama çok çok uygun aldım. Bu hani yazın şey oluyor. Hepimizde o mod oluyor. Özellikle kapalı kızlarda. Ya bir şey üstüme alıp da çıkayım, bir şey üstüme alıp da çıkayım diye işte trench coat tarzı şeyler bakıyoruz. Arkadaş trench coatlar da o kadar pahalanmış ki ya. Ya sen trench coat'sun, niye bu kadar pahalısın yani? O kadar kalın bir şey de değil. Neyse. Efil efil yazın giyilebilecek bir kıyafet aldım.
Birleştirirsem çok daha rahat görebilirsiniz. Bakın bu da çok uzun boy.
Altına bol ya da dar bir pantolonla bile çok rahat giyilebilecek açık renkte bir şey. Ve kumaşı da efil efil. Rahat yani kumaşı da. Ve son bu da etiketliydi. Bu şekilde. Bakın normalde bu kapiton. Bunu ne kadar aldığımı söylemedim ya. Niye söylemiyorsunuz? Ben bunu 20 liraya aldım. Sadece 20 liraya. Yani kumaşını 20 liraya alamam da. Şimdi kapiton montumuza gelelim. Kapitone mi? Kapiton mu? Neyse. Arkadaşlar böyle montlar <laughs> bu ara çok mod. Bu etiketliydi de ben bunu geçen gün giydim. O yüzden etiketini çıkardım. Neyse. Bunun da boyu şu şekilde. 95 santimde. Bunu da sadece 120 liraya aldım ve yanına da ufak şal hediye etmişler. Bu etiketli olmasına rağmen fiyatı çok uygundu. Şal yani çok kullanabileceğim bir desen değil ama düşünmeleri bile yeter. Mesela şöyle broş olarak falan kullanabilirim. Şalla daha güzel oluyor. Bu daha çok spor giyimde güzel olacak bir mont. Ve sadece 120 lira. Ve etiket. Bazı fırsatları kovalamak gerekiyor. Zaten ben size uygulamayı nasıl kullanacağını ufak taktikleri verdim. Onları uygularsanız gayet uygun fiyata ürünler alabilirsiniz. Sezonda ürünleri de alabilirsiniz. Etiketli ürünler de alabilirsiniz. Umarım bu videom sizin için faydalı olmuştur. <laughs> Ben çekerken eğlendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.